Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana.
Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş.
Saat 6 Rize Ses Turizm. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize. Elazığ Murat Turizm. DEMİRTV yolculuklar diler. Rize Ses Turizm. DEMİRTV yolculuklar diler. Saat 6. Pamukkale Turizm, Dudullu Harem. İstanbul. 2 Kamil Koç karşı karşıya. İstanbul Konfor. <laughs> Kamil Koç. Saat 6. Kale Seyahat Balıkesir. Balıkesir Edremit Akçay. DEMİRTV yolculuklar diler. Mersin Köksallar. İstanbul Kalesi, Salihli Güven, Lüks Mersin. Uludağ Turizm. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Kamil Koç, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Salihli Güven, İstanbul. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 6 Arda Tur, Zümrüt Turizm, DEMİRTV yolculuk. Saat 6 Kamil Koç, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. 2 Kamil Koç karşı karşıya. Saat 6.
Metro Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6. Kamil Koç. İzmir Demir TV iyi yolculuklar diler. Mardin Zümrüt Turizm. Arda Tur İstanbul Kalesi. Özvezir Köprü saat 18.10 Demir TV iyi yolculuklar diler. Mardin Zümrüt Turizm saat 6. Arda Tur. Herhalde. Öyle olması lazım. Saat 6 Mersin Nur Turizm Ankara Tarsus Mersin Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6. Geri çekil, otobüsler geliyor. Şu çizginin gerisine çık. Arda Tur çık çık çık, otobüs geliyor bak. Mersin Zümrüt geliyor şey. Mardin Zümrüt. Saat 6 İstanbul Seyahat İstanbul Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Kırıkkale Es Turizm. Saat 6 Has Diyarbakır. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kırıkkale Es Turizm. Sarıkız Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kırıkkale Es Turizm. Saat 6 Vezir Köprü Dilek Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. BBBUS Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanoğlu Turizm. Lüks Yalova Seyahat. Pamukkale Turizm, Ayvalık, Çandarlı, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 18.18, evet oraya geliyor. Giresun Kaptanoğlu Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Samsun, Ordu, Giresun, Tirebolu, Espiye. Saat 18.18 Görele Asil Turizm. Saat 18.18 Kamil Koç, Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 18.18 Giresun Kaptanoğlu Turizm Lüks Yalova Seyahat. Saat 18.18 Kamil Koç İstanbul. Saat 18.19 Efe Tur DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 18.19 Kamil Koç İstanbul DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 18.18 Giresun Kaptanoğlu Turizm. Efe Tur DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 18.18 Kamil Koç DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 18.18 Van Yolu DemirTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Rize Sahil Turizm. Saat 18.23 Giresun Kaptanoğlu Turizm, Pamukkale Turizm. İstanbul DemirTV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Uludağ Turizm. Saat 18.24 Görele Asil Turizm DemirTV iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi. İstanbul Kalesi, İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris DemirTV iyi yolculuklar diler. Kırıkkale Es Turizm. Kırıkkale Es Turizm, Arda Tur, Mardin Zümrüt Turizm, Giresun Kaptanoğlu. İstanbul Kalesi, İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris. DemirTV iyi yolculuklar diler.
Saat 18.20 Varan Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Bilecik Seyahat. Bafra Demir TV iyi yolculuklar diler. Samsun Bafra. BBBUS. BBBUS Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6.30 Giresun Kaptanoğlu Turizm. Lüks Yalova Seyahat. Saat 6.30 Lüks Yalova Seyahat. Gebze Harem Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6.30 Kaptanoğlu Turizm. Pamukkale Turizm Demir TV İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor. Saat 6.30 Giresun Kaptanoğlu Turizm. Pamukkale Turizm. Kütahya Afyon Demir TV iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat. Saat 6.30 Lüks Mersin, Ankara, Tarsus, Mersin. Demir TV iyi yolculuklar diler. Efe Tur. Demir TV iyi yolculuklar diler. Efe Tur, İzmit, Düzce, Alaplı, Zonguldak. Saat 6.30 Kaptanoğlu Turizm, Samsun, Ordu, Giresun, Tirebolu, Espiye. Mersin, Köksallar, Demir TV iyi yolculuklar diler. Ankara, Aksaray, Tarsus, Mersin. Nilüfer Turizm İstanbul, Demir TV iyi yolculuklar diler. Efe Tur. Alaplı Zonguldak, Sakarya VIP Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Giresun Kaptanoğlu Turizm. Nilüfer Turizm İzmir. Demir TV iyi yolculuklar diler.
İstanbul Seyahat. Saat 18.36 Kamil Koç. Saat 6.30 Kırıkkale Es Turizm DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 18.36 Kamil Koç. Pamukkale Turizm. Saat 6.30 Uludağ Turizm DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 6.30 Kamil Koç. Aksaray. Ankara Aksaray. Saat 6.30 Giresun Kaptanoğlu Turizm. Bilecik Seyahat DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 6.30 Giresun Kaptanoğlu Turizm. Samsun, Ordu, Giresun, Espiye, Tirebolu, DemirTV iyi yolculuklar diler. Sivas Huzur Turizm. Saat 18.40 Metro Turizm. DemirTV iyi yolculuklar diler. İzmir. Görele Asil Turizm. Saat 7.30 Vezirköprü Dilek Turizm. Ankara, Çorum, Merzifon, Havza, Vezirköprü. DemirTV iyi yolculuklar diler. Şimdiden iyi yolculuklar dilerim. Saat 6.30 Vezirköprü Dilek Turizm. Evet, kaptanımız direksiyona geçiyor. Kaptanım, saat kaçta yola çıkıyorsunuz?
Allah izin verirse saat 7.30'da alacağım.
7.30'da. Vezirköprü'ye kaçta varıyorsunuz?
En az abi 6.30-7 arası bakayım.
Evet. Kaptanım, şimdiden iyi yolculuklar dilerim.
Sağ olun abi. Teşekkür ederim abi. Allah.
Mersin İnan Turizm, DemirTV iyi yolculuklar diler. Vezirköprü Dilek Turizm. Evet sayın seyirciler, bugün 31 Ekim 2024 Cadılar Bayramı'nın da köfte ziyafeti. Evet sayın seyirciler, Cadılar Günü'nde köfte kola ziyafeti.